Yeter. Çok dinledim. O isyankar kızı nereden bulup getirdiysen götür oraya geri bırak. Onun yüzünden ailemin dağılmasını istemiyorum. Eğer bu kadar kötü olduğunu bilseydim, ne olursa olsun o kızı oğlumun yanına bile yaklaştırmazdım. Şu halimize bak. Hadi konuş şimdi, söyle. Benim basantıma göre kız yok mu sanıyorsun sen, ha? Elini sallasa ellisi. Kızlarını basantımla evlendirmek isteyen binlerce aile bulurum ben. Bu konuda sana güvenmiştim. Yapacağına inanmıştım. Onları iyi tanıdığını söyledin. Düzgün bir aile dedin, iyiler dedin. O kızda zerre kadar terbiye yok. Hiç işe yaramadı. Çok iyi görünüyor olabilir ama bana faydası yok. Bu senin hatan Banvari. Bu senin yanlışın. Şimdi öyle büyük bir kabahat işledin ki senin yüzünden başıma gelenleri hayatımın sonuna kadar unutmayacağım. Gene denen kızı bu eve getirmek tamamen senin suçundu.
Teyze, eğer beni...
Konuşma, daha bitirmedim. Sadece ara verdim. Sen beni dinle. Artık bu çöp çatanlık işlerini bıraksan çok iyi edersin. Zaten beceremiyorsun. Bütün ailemin itibarını tehlikeye attın.
Teyze, inan bana bilerek yapmadım. Size iyi bir gelin olacağını düşünmüştüm.
Her şey palavra çıktı. Geldikten sonra birkaç gün içinde gerçek yüzünü göstermeye başladı. Banvari, durumumu anlamak zorundasın. Eğer onu oğlumla evlendirmeden önce böyle bir kız olduğunu bilseydim, evimin kapısından içeri adımını bile atamazdı.
Teyze, bana son bir şans ver. Bugün gidip kızın ailesiyle konuşacağım.
Sen ne konuşabilirsin ki? Kızlarıyla ne sorunumuz olduğunu onlara kendimiz anlatamayacak mıyız? Aileyle ben konuşacağım. Hemen onları çağır gelsinler.
Kesariya Balamu Avo.